Bugün mutfağımızda geleneksel lezzetlerden biri olan sac arası yapıyoruz. İncecik açılmış yufkalar, aralarına sürülen mis gibi kaymak ve fırından çıkınca üzerine serpilen pudra şekeriyle tam bir efsane. Bu tarif özellikle bayram sofralarında ve özel günlerde vazgeçilmez bir tatlı. Hamurun nasıl açıldığından pişirme aşamalarına kadar tüm detaylarıyla anlatacağım. Hazırsanız bu muhteşem lezzeti birlikte yapmaya başlayalım. İlk olarak 1 adet yumurta, 1 tutam tuz, 1 yemek kaşığı üzüm sirkesi, 1 çay bardağı zeytinyağını kaba ekleyip çırpıyoruz. Daha sonra 1 yemek kaşığı yoğurt ekleyip biraz çırptıktan sonra 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık suyu karışıma ilave edip çırpma işlemine devam ediyoruz. 7 su bardağı unu yavaş yavaş eleyerek ilave ediyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Hamur kıvam alana kadar yoğuruyoruz. Kıvam alan hamuru 15 eşit parçaya bölerek bezelerimizi hazırlıyoruz. Bezeleri buğday nişastası ile birlikte tabak büyüklüğünde el merdanesi yardımıyla açıyoruz.
Açtığımız yufka hamurlarını aralarına naylon sererek yapışmasını engelliyoruz. Bunu her katta tekrarlıyoruz. Üzerine bir örtü kapatıp buzdolabında 3-4 saat dinlendiriyoruz. 800 gram kremayı uygun bir kaba ekliyoruz. Kremamızı ocağın en büyük gözünde kısık ateşte erittikten sonra 2 su bardağı zeytinyağı ekleyip karıştırıyoruz. Eskiden bayram sabahlarında mutfaktan gelen mis gibi kokular tüm evi sarardı. Annem büyükçe bir tahtanın başına geçer, incecik yufkalar açardı. Oklavanın çıkardığı ritmik ses mutfağın en güzel melodisiydi. Yan tarafta bakır bir saç kızarmaya başlardı. Aralarına sürülen kaymakla yufkalar üst üste dizilir, fırında hafifçe kızarana kadar pişirilirdi. Sonra sıcacık tatlı büyük bir tepsiyle sofraya getirilir ve üzerine bolca pudra şekeri serpilirdi. İlk lokmayı alan herkesin yüzünde aynı mutluluk belirirdi. İşte sac arası sadece bir tatlı değil, geçmişten gelen bir hatıraydı. O sofralarda bir araya gelmenin, paylaştıkça çoğalan mutluluğun lezzetiydi. Bugün biz de bu geleneksel tatlıyı yaparak o güzel anıları canlandırıyoruz. İncecik açılmış yufkaları iki naylon arasında muhafaza ediyoruz ki diğerleri açılana kadar kurumasın. Videoda görüldüğü gibi her tam yufkaya yarım yufkayı içine ekleyerek ve kremasını ara katına sürerek şekillendiriyoruz. Eskiden düğünlerde büyük kazanlar kaynar, fırınlar hiç durmazdı.
En özel tatlılardan biri de sac arasıydı. Mahallenin kadınları bir araya gelir, yufkalar açılır, kaymaklar sürülür, fırına verilirken neşeli sohbetler yapılırdı. Tatlı pişerken etrafa yayılan mis gibi koku çocukları fırının başına toplardı. İlk dilimler en küçük misafirlere ikram edilir, üzerine pudra şekeri serpilirdi. İşte bugün biz de o eski tatları yaşatıyor, mutfağımızı geçmişin sıcaklığıyla dolduruyoruz. Ara katına sürdüğümüz kremadan üstüne de sürüyoruz. Önceden ısıtılmış 170 derece fırının en alt rafında 43 dakika kadar pişiriyoruz. Ve işte nefis sac arası tatlımız servise hazır. İncecik açılan yufkalar, kaymağın verdiği o muhteşem lezzet ve üzerine serptiğimiz pudra şekeriyle tam bir tatlı şöleni oldu. Her lokmada ağızda dağılan bu efsane tatlıyı denediğinizde ne kadar özel bir lezzet olduğunu siz de fark edeceksiniz. Eğer tarifimi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni ve lezzet dolu tariflerde görüşmek üzere. Afiyet olsun.